Borsaya gelecek olursak arkadaşlar 9155 seviyesinden kapatmıştı biliyorsunuz BIST 100 endeksi %1.12 yükseliş vardı. Takip ettiğimiz seviye olan 9150 seviyesinin üzerinde bir kapanıştı ve yarın 9400 seviyesini ben açılıştan itibaren aşmasını bekliyorum. Bir yükseliş trendine yeni baştan gireceğimizi düşünüyorum. Ben hani altından bir kısım çıkış yapıp borsaya geçeceğim derken arkadaşlar bir fırsat görüyorum burada. Yükselişler gelebilir. Artık alım seviyesi geldi derken ve 8800 seviyesinde sizinle de paylaşarak alım yapmışken bunu demek istemiştim. Şu anda olası bir altındaki yatay seyire karşılık borsadaki yükselişten tekrar bir kar elde etme durumum söz konusu oldu. Artık buradan 10.000'li seviyelerin üzerinin yolunun açıldığını düşünüyorum ben. Çünkü Fitch'in bu kredi notu açıklamasından sonra ben yabancı sermayenin gelişi için artık yolun açıldığını düşünüyorum. Diğer kredi derecelendirme kuruluşlarından da benzer uygulamalar, açıklamalar gelecektir. Biz bu politikalara devam ettikçe her ne kadar vatandaş için kötü olacak olsa da sıkılaşma politikası devam ettikçe her şeyin bir bedeli var. Bunlar olmadan da ekonomi düzelmeyecek. Bir yerden artık kötü gidişatı sonlandırmak gerekiyor. İşte kangren olan kol, parmak her neyse kesilmesi gerekiyordu ve onun yapılması gerekiyor. Yoksa ileride daha büyük bedeller ödenecek olabilir. Herkes sıkıntıya girecek. Ben de sıkıntıya gireceğim ama mümkün olan en iyi şeyin yapılması daha önemli. Yarı yolda bırakıp tekrar başa dönmek en tehlikelisi olur. Atıyorum bir faiz indirimleri gelebilirse çok yakında, yönetim değişirse ki umarım böyle bir şey olmaz, o zaman daha sıkıntılı günler başlayabilir. Evet arkadaşlar, pazartesi günü borsada güzel şeyler bekliyoruz. Altında zaten bir sıkıntı yok ama altında biraz dikkatli oluyoruz. Söylediğim gibi bu aman aman öldüm bittim düşüyor, altın çöktü gidiyor anlamında değil. Fakat bir süreliğine yatay bir seyire hazır olabiliriz. Borsa tarafında yarın yükselişlerin başlamasını ve ivmelenerek artmasını bekliyoruz. Eğer sıkıntılı bir durum olursa, tekrar farklı bir yöne evrilme durumu olursa zaten her gün video yapıyoruz. Bunu da sizinle paylaşırım. Arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. Biliyorum kanalımı çok destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Umarım mutlu bir hafta sonu geçirirsiniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.